Ediyoruz. 3 sene önce devletler hukukuna aykırı bu insanları geri yollayamayız diyen siyasi partilerin şimdi biz de gönüllü olanları yollayacağız noktasına geldiklerini tespit ediyoruz. Tabii biliyoruz ki kimse gönüllü gitmez, gönüllü yollayacağız diyenler aslında yollamayacağız diyenler, ama bunu Türk milletine Zafer Partisi'nden korktukları için söyleyemiyorlar artık. Ve biz bu sahte tavrı bundan sonra deşifre etmeye, kararlılıkla deşifre etmeye devam edeceğiz. Ancak Zafer Partisi sadece 13 milyon sığınmacıyı, kaçağı vatanlarına geri yollayacak parti değildir. Zafer Partisi aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ni milli, üniter ve laik bir devlet olarak 21. yüzyılda çağdaş uygarlık seviyesine ulaştırmayı hedefleyen partidir. Ve Zafer Partisi Atatürk'ten taviz vermeyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçek partisidir. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz mirasını reddedip sonra biz Atatürk'ün partisiyiz diye seçim dönemlerinde ortaya çıkanlar gibi Atatürk'ün düşmanlarını bağırlarına basıp biz onlara vatan hainiyiz, vatan haini diyemeyiz diyenler gibi davranmıyor. Biz Cumhuriyet'in düşmanlarına Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığımız feyizle Mustafa Kemal Atatürk nasıl davrandıysa öyle davranıyoruz, öyle davranmaya da devam edeceğiz. Ve Zafer Partisi FETÖ terör örgütü ile net, açık bir mücadele içerisinde olan, bünyesinde FETÖ'cü barındırmayan, tahammül etmeyen tek partidir aynı zamanda. Ve Zafer Partisi 3. yıla çalışmalarında girerken güçlü kadrosuyla ve Türkiye'nin yaşamış olduğu ekonomik krizi neoliberal paradigma dışında nasıl aşacağını, devlet planlama teşkilatını nasıl kuracağını, planlı kalkınma sürecini nasıl başlatacağını, Türkiye'yi tarım ve hayvancılıktan başlayan yeni bir ekonomik atılım süreci içerisine nasıl sokacağını, imalat sanayinin nasıl yeniden yapılandırılacağını anlatan, ortaya kalkınma projesi koyan, ekonomiyi sadece döviz, borsa, kur endeksi dışında konuşan ve kalkınma programı olan tek partidir.
Partimiz şimdi Kasım ayında yapmayı hedeflediğimiz kongreye doğru hazırlıklarını sürdürmekte. İlçe kongrelerimiz devam ediyor. Çok yakında il kongrelerimiz başlayacak ve bu kongrelerden aldığımız güç ve hızla büyük kurultayımızı gerçekleştireceğiz. Partimize bu kurultayda çok önemli, ciddi, Türkiye'yi şaşırtacak, sistem partilerini şaşırtacak katılımlar olacak. Ve hemen kongre sonrasında erken seçim için çalışmalarımızı daha hızlı bir şekilde sahaya taşıyacağız. Değerli arkadaşlar, değerli Zafer Partililer, seçimlerin 2028 yılında yapılmayacağı çok daha önce gerçekleşeceği artık net bir şekilde gözüküyor. Son aylarda Anadolu'da, tarlalarda, pazarlarda, atölyelerde esnafla iç içe çok zaman geçirdik. Korkunç bir toplumsal muhalefet ve tepki var. Dün sabah bir evlere temizliğe giden hanımla konuştum. Ankara dışında. Dedim ki, nasıl geçiniyorsun? Geçinemiyorum dedi. Peki dedim, öfkeli misin? Korkunç öfkeliyim dedi. Sana bir soru daha soracağım. İyi düşünerek cevap ver dedim. Ne zaman sokağa çıkarsın bu öfkeyle? Sokağa çıkan birisini gördüğüm an ben de sokağa çıkacağım. Arkadaşlar, Anadolu'nun sesi bu. Buradan iktidarı uyarıyoruz. Buradan iktidarı uyarıyoruz. Tarlalar yanıyor. Geçen sene 4 liraya, bu sene 5 liraya domatesi satmak zorunda kalan ama sattığı domatesin 25 liraya, 30 liraya büyük şehirlerde, süpermarketlerde satıldığını gören çiftçi kızgın, öfkeli. 17 bin liralık asgari maaşla, ücretle geçinmeye çalışan milyonlar büyük bir öfkeyi temsil ediyorlar. 12.500 lira maaşla geçinmeye değil, hayata tutunmaya zorlanan 16 milyon emekli, dul ve yetim büyük bir öfke içerisinde.
Bu ekonomik kriz, iktidarın bu adaletsiz, israfa dayanan ve dolaylı vergilerle sabit gelirli ve dar gelirlilerin sırtına daha fazla binen politikalarıyla aşılamaz. Bir tarafta Ferrari alıp vergi ödemeyenler, öbür taraftan devletten milyarlarca dolarlık ihale alıp vergi ödemeyenler, öbür tarafta asgari ücretle geçinmek zorunda olup bebeğine süt alıp vergi ödeyen anneler. Bu bugünün AKP Türkiye'sinin ortaya koyduğu manzaradır. Bu büyük bir adaletsizliktir.